Evet, herkese merhabalar. Bugünkü hastamız prostat kanseri. 62 yaşında bir hasta. Orta risk grubu bir tümörü var. Hastamızla tedavi opsiyonlarını konuştuk ve robotla ameliyat yapmaya karar verdik. Biliyorsunuz ki prostat kanseri erkeklerin en sık görülen tümörü. Tüm dünyada akciğer kanserinden sonra en sık görülen kanser çeşidi ve günümüzde iyi bir şekilde tedavisi mümkün. Özellikle lokalize yani yayılmamış kanserlerde ameliyatı tercih ediyoruz ve dünyada ameliyatların büyük bir kısmı özellikle robotik cerrahi olan merkezlerde robotla yapılıyor. Tabii robotun ne avantajı var? Robot bize pek çok avantaj sağlıyor. Günlük aktivitelere çabuk dönme, hastanede daha kısa kalma, sondanın daha az kalması, daha az kanama, daha az ağrı ve idrar kaçırma, ereksiyon problemlerinin daha az olmasına neden oluyor. Onun için günümüzde de robotik cerrahi bu tarz ameliyatlarda sıklıkla tercih ediliyor.